Örnek y üssü artı y eşittir sıfır denklemini tam diferansiyel yaklaşım ile çözelim. Şimdi bu soruya baktığımız zaman diğer örneklere göre daha kolay yapıdaki bir denklem olduğunu fark edebileceksiniz. Evet, lineer bir denklem Ee, ve sabit katsayılı. Ama tam diferansiyel olmasına e, olmamasına neden bir şey yok. Neden yok? Çünkü şöyle yazalım şu denklemi. Y artı dy bölü dx eşittir sıfır. Buradan her iki tarafı dx ile çarparsam y çarpı dx artı dy eşittir sıfır şekline dönüşüyor. Bu diferansiyel denklem. Tam diferansiyel gösterimi nasıldı? Tam diferansiyel gösterimi mxy çarpı dx artı nxy çarpı dy eşittir sıfır şeklindeydi. E, o zaman bu formda aslında bu, dikkat ederseniz. Burada e, şuna bakalım. Öncelikle şu y, mxy ve dy'nin önündeki bir çarpanı da katsayısı da aslında nxy fonksiyonu olabilir. O zaman mxy eşittir y, nxy eşittir de bir diyelim. Evet, tam diferansiyel her ne kadar çok basit bir gösterim olsa da tam diferansiyel e, yaklaşımla yazılabiliyor bu denklem. M'i ve N'i de şekildeki gibi M'i Y, N fonksiyonunda bir olarak seçebiliyoruz. Bizim peki şeyimiz neydi? Ee, M'in karşılığı neydi tam diferansiyel denklemlerde? Şöyle onu da hatırlatalım şuraya. D fi bölü dx çarpı dx artı d fi bölü dy çarpı dy eşittir d fi'di. Burada d fi bölü dx'in m'ye, d fi bölü dy'nin de n'ye eşit olduğunu söyleyebiliyorduk. Sol taraflarını, denklemlerin sol taraflarını, şunu, şu tarafı ve bu denklemin sol tarafını eşitleyerek sağ taraftaki eşitlikten de d fi eşittir sıfır geliyordu. Bu bilgiyi de fi fonksiyonunu bulduktan sonra çözümü bulurken kullanıyorduk. Neyse, şimdi d fi bölü dx'in neymiş? N fonksiyonu neymiş? Y. D fi bölü dy'nin de bir olduğunu yazalım. Şimdi bu iki eşitlikten birini kullanarak önce fi'yi tayin edelim. Sonra fi'nin içindeki diğer değişkene bağlı integral sabitini de diğer türev ifadesini kullanarak bulalım. Hangisini kullanalım burada? Şunu kullanalım. D fi eşittir y çarpı dx. Burada her iki tarafın integralini alırsam, burada her iki tarafın integralini alırsam fi eşittir yx artı bir integral sabiti. Evet, bu integral sabiti kısmi türevleri yok etmek için integre aldığımdan dolayı e, türevi alınmamış diğer değişkeni, yani y fonksiyonu içerebileceğinden y'ye bağımlı kabul ediyoruz. Evet, bu fi fonksiyonun g'yi bulursak şimdi fi fonksiyonu tayin edebiliriz. G'yi bulabilmek için elimizde bir bilgi daha var. O da şu kullanmadığımız d fi bölü dy eşittir bir denklemi. Ancak onu kullanmadan önce şu son bulduğumuz adımdan yine d fi bölü dy'yi hesap edelim. Bu yukarının y'ye göre türevini alıyorum. Y x'in y'ye göre türevi x, gy'nin y'ye göre türevi g üssü y. Şimdi elimizde iki tane, elimizde bir ve iki tane d fi bölü dy eşitlikleri var. Sol taraflar eşit, sağ taraflar da eşit. O zaman bir denklem bir ve ikinin sağ taraflarını birbirine eşitlersem x artı g üssü y eşittir bir. Buradan g üssü y eşittir bir eksi x arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bir tutarsız bir sonuç var. Burada tutarsız bir sonuç var. G'nin türevinde x ile karşılaştık. Halbuki G'nin türevinde x ile karşılaşamayız. Neden? Çünkü şu adıma geri dönersek, şu adıma geri dönersek, burada x'e göre integral aldığımda integral sabiti G'ye hiçbir zaman x'i içeremez. Yani g eşittir gx olamaz. Halbuki buradan gelen bilgi bize neyi söylüyor? G eşittir gx Veya Gx tabii ki olabileceğini söylüyor. Yani sonuçta ben bunu bir defa türevini alsam ne olacak bu? Y'ye göre türevini alsam g eşittir y eksi xy şekline gelecek. Yani burada g aslında sadece x'in değil, sadece x'in değil, hem x'in hem de y'nin bir fonksiyonu olduğu ortaya çıkacak. Ama halbuki x'in fonksiyonu olamaz. Yukarıdaki şu şuradaki integral adımından integral sabitin hiçbir zaman integre edilen değişkene göre bağlı olamayacağını biliyoruz. Hem integralin hem de türevin e, kurallarının ihlali var burada. Dolayısıyla böyle bir şeyle karşılaştığımız zaman şunu söyle, söylüyoruz. G'ye sadece y'nin bir fonksiyonu olmalıdır. Böyle bir durumda karşılaştığımızda şunu diyeceğiz. Fxy bir fxy fonksiyonu G'ye sadece y'nin fonksiyonu olmalıdır. Böyle bir durumla karşılaşıldığında karşılaşıldığında f fi x y fonksiyonu fonksiyonu bu fonksiyonun diğer adı integral faktörüydü. İntegral faktörü faktörü bulunamaz. E, integral faktörü bulunamazsa o zaman fi x y de bulunamaz. Fi x y eşittir c de bulunamaz. E, fi x y e, eşittir c de bulunamıyorsa o zaman diferansiyel denklem ise bu da bulunamayacağından diferansiyel denklem tam diferansiyel yaklaşımla çözülemez. Bu da bulunamaz. Ve denklem tam diferansiyel yaklaşımla denklem tam diferansiyel yaklaşımla çözülemez deriz arkadaşlar. Eğer böyle bir g fonksiyonunu pardon fi fonksiyonu bulamıyorsak diferansiyel tam diferansiyel yaklaşımla çözülemez diyoruz.
Eğer difer, şuraya, şu cümleye bakalım. Eğer diferansiyel denklemle ilgili bir fi eşittir fi x y fonksiyonu bulunuyorsa bu denklem arkadaşlar tam diferansiyel denklemdir. Buna tam diferansiyel denklem diyoruz ve tam diferansiyel yaklaşım ile çözebiliyoruz. Dolayısıyla demek ki tam diferansiyel yaklaşım ile çözülebilmesi için denklemin bir denklemin ele alınan diferansiyel denklemin tam diferansiyel mi değil mi ona bakılması lazım. Bizim bu şimdiki videoda ele aldığımız diferansiyel denklem tam diferansiyel denklem değilmiş ki çözemedik. G'yi e, fonksiyonunu bulamadık. G'den de fi'ye ulaşamadık. Bir integral kuralları ihlali vardı. E, dolayısıyla e, bu kadar işlem yapmamıza gerek var mı? E, acaba elimizde bir diferansiyel denklem te, e, dif, denklemi diferansiyel e, tam diferansiyel mi değil mi anlamamıza sağlayacak bir yaklaşım var mı? Evet var. Bunun adı tam diferansiyellik testi. Tam diferansiyellik testini şöyle anlatabiliriz. Şimdi bir defa biz bir tam diferansiyel denklem formunun şu şekilde olması gerektiğini söyledik. M D x ve N D Y eşittir sıfır ve bunun da aslında benim e, türevlerin bir özel bir fi fonksiyonunun türevlerinden elde ettiğim şu yapıya eşit olduğunu üzerinde durdum. D fi bölü dy çarpı dy eşittir d fi. Şimdi bu ikiyi, iki yapıyı birbirine eşitledim. Denklem bir ve denklem ikiyi birbirine eşitledim. Şu denklemlerin sağ tarafındaki eşitlikten d fi'nin sıfır olduğunu ve fi'nin c gibi bir sabite eşit olacağını söyledim. Ayrıyetten sol tarafın eşitliğinden, yani mxy'nin d fi bölü dx'e, nxy'nin de d fi bölü dy'ye eşit olması gerektiğini söyledim. Yani mxy eşittir d fi bölü dx ve nxy eşittir d fi bölü dy. Şimdi şöyle birazcık aralık bırakalım. Şuraya bir şeyler yazacağız. Şöyle yazalım. D fi bölü dx ve d fi bölü dy de nxy'ye eşit. Şimdi Şu fi eşittir c bilgisini bir kenara yazalım. O orada dursun. Asıl biz şu anda buradaki şu m ve n eşitliklerine geleceğiz. Bak, yukarıya m eşittir d fi bölü dx'in her iki tarafını y'ye göre türevini alıyorum. Evet. Aşağının da her iki tarafının x'e göre türevini alıyorum. Şimdi türev operatörlerini uygularken arkadaşlar, türev operatörlerini uygularken sıranın bir önemi yok. Ha önce x'e göre almışsın, ha önce y'ye göre almışsın. Dolayısıyla aslında d fi bölü dx bölü çarpı d bölü dy'nin, yani d fi bölü dx'in y'ye göre kısmi türevi aslında neye eşit? D fi'nin x ve y'ye göre ikinci türevine eşit. Aynı şekilde burası da d fi bölü dy'nin d fi bölü dy'nin dx'e göre türevine eşitse burası da d fi'nin dx ve dy'ye göre ikinci türevine eşit. Dikkat et. Şuna denklem üç diyeyim. Denklem üç ve denklem dördün sağ tarafları birbirine eşit çıktı. Sağ tarafları birbirine eşitse sol tarafları ne o sol tarafları? M'in y'ye göre türevi, N'in de x'e göre türe-, türevleri, x'e göre kısmi türevi. Demek ki bunlar da eşit olması lazım. E, o zaman buradan dm bölü dy eşittir dn bölü dx'miş. Evet, bu eğer ele alınan denklem, ele alınan denklemde m ve m fonksiyonu ve n fonksiyonu bu kuralı sağlıyorsa, tamam mı? Bu kuralı sağlıyorsa bu diferansiyel denklem tam diferansiyeldir denir. Tam diferansiyellik şartı o zaman m'nin y'ye göre kısmi türevi n'in x'e göre türevine eşit olmalıymış arkadaşlar. Bir denklem bu şartı sağlıyorsa o denklem tam diferansiyeldir. Bu şartı sağlayan mxy ve nxy y'ye sahip bir mxy dx artı nxy dy eşittir sıfır denklemi arkadaşlar tam diferansiyeldir. Yani e, sen Aldın diferansiyel denklemi. Baktın şu forma, bu forma sahip. Bunu hemen çözüp e, bir fi elde edebiliyor muyum, elde edemiyor muyumdan önce hemen bence M ve N'nin sırayla Y ve X'e göre kısmi türevlerini al, bir kontrol et bakalım. Bu testi geçiyor mu? Bu testi geçiyorsa tam diferansiyeldir ve e, şeyi çözebilirsin. Soruyu tam diferansiyel denklemle çözebilirsin. Şu çözemediğimiz soruyu tekrar ele alalım. Bakalım o hakikaten de bu kurala uymuyor mu? Bu teste uymuyor mu? Bir test edelim. Sorumuz şu şekildeydi. Y üssü artı y eşittir sıfır ve biz bunu y dx artı bir artı dy şeklinde e, tam diferansiyel formda yazıyorduk. Ama tam diferansiyel formda yazmak denklem tam diferansiyeldir demek değildi. Anladığımız üzere bu testi geçmesi lazımdı. Şuradaki testi, şu testi. Bu test ne diyor? M'in y'ye göre türevini al diyor. Buradan M'in y'ye göre türevini al diyor. M'in y'ye göre türevi nedir? M, y burada arkadaşlar y'de. Y'ye göre türevi, M'in y'ye göre türevi birmiş. Ve N'in x'e göre türevini al diyor bize. N'in x'e göre türevi ne oluyor peki? N'in x'e göre türevi ne oluyor? birin x'e göre türevi sıfır oluyor. Ha bak buradan gelen bilgi ne? D M bölü D Y bir defa eşit değil D N bölü D X. Testi geçemedi. Neden? bir eşit değil sıfır. Çünkü bir bire eşit, bir ise sıfıra eşit. Tam diferansiyel denklem olması için e, bu denklemin bu iki m'nin ve m'nin y'ye, n'in de x'e göre türevlerinin birbirine eşit olması lazımmış. Dolayısıyla maalesef testi geçemediğinden bu denklem her ne kadar tam diferansiyel formda yazılıyorsa tam diferansiyel değil mi? Denklem tam diferansiyel formda yazılabiliyorsa da D M D Y D N X D N bölü D X testini geçemediğinden arkadaşlar bakın burası çok önemli. Tam diferansiyel değilmiş. Bu denklem tam diferansiyel değil. Dolayısıyla tam diferansiyel yaklaşımla yani fi eşittir fi x y'yi bularak bu soruyu çözemezmişiz. Bundan iki önceki videodaki ele aldığımız sorulardaki m ve n fonksiyonlarını tayin ederek lütfen her ikisinde de e, bu testi geçtiğini kontrol ediniz ve görünüz, testi geçiyor. Dolayısıyla ondan çözdük. Bundan sonraki videomuzda iki tane daha testi geçen sorularla örnek çözeceğiz.